Burası bir Hochschule ama birçok üniversiteye göre daha büyük ve daha çok tanınmış bir Hochschule.
Evet, girmesi de zor bu arada. Ben de araştırmıştım. Ve dediğin gibi itibarı olan bir üniversite. Sadece Almanya çapında değil, Avrupa veya dünya çapında da. Pek çok şey öğrenirsiniz. Amfide hocalar size gösterir ve sınava girersiniz. Bu şekilde.
Evet, daha çok bilim adamı yetiştirmeye yönelik kurulmuş. Bunun, buna göre programları dizayn edilmiş.
Evet. Evet.
Böyle bir içeriği var arkadaşlar.
Aslında akademisyen olmak istiyorsan mesela.
Aynen öyle. Ben bunu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Formda da sormuşsunuzdur atıyorum ya da X bir mecrada sormuşsunuzdur.
Hı hı.
Net bir şekilde söylüyorum. Eğer akademisyen olmak istiyorsanız profesörler ve hocalar şirketlere daha yakınlar. Ve bu da sizin için, kariyeriniz için bir avantaj olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'daki öğrencilerin kanalına hoş geldiniz. Bugün Bielefeld'deyiz. Bielefeld Üniversitesi'ndeyiz.
Aynen. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Bu güzel olmadı oğlum ya. Ben senin gibi güzel giremedim kanka.
Yok abi. <laughs> Orayı keserim zaten de senin konuştuğun yeri. Hatta ben de orayı tekrar alayım kendim için de. Arkadaşlar bugün Bielefeld'deyiz. Bielefeld Üniversitesi'ndeyiz. Evet arkadaşlar, bu videoya geçmeden önce lütfen bu videoyu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu video ile birlikte bizleri ilk defa izlemeye başlamışsanız, sayısı yaklaşık kırk altı bine uğraşmış Türkiye'den gelen bir öğrenci topluluğunun sesini çıkarmaya çalışıyoruz. Seslerini duyurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onların sorunlarını yaşadığımız tecrübelerle kombine ederek en az seviyeye indirmeye çalışıyoruz. Amaçlarımız, hedeflerimiz bu yönde. Daha detaylı bilgi için aşağıya bırakacağım hakkımızda linkine bir tıklayın, bir okuyun. Daha çok bilginiz olabilir arkadaşlar.
Abi hoş geldin.
Kardeşim asıl sen hoş geldin. Bu diyalog bir yerden tanıdık geldi mi?
<laughs> Aynen, ilk videonun.
<laughs> Aynen.
Ne yaptın, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor bildiğin gibi. Bielefeld'deyiz bugün. Emre'yle buluştuk. Hava tahmin edeceğiniz üzere yağmurlu. Ancak güzel bir yerdeyiz. Üstümüz kapalı. En azından rüzgar ve yağmur almıyoruz.
Evet.
Bugün çok güzel bir içerikle beraberiz, öyle değil mi?
Aynen. Bugün arkadaşlar avantaj dezavantajın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Bugün yine çok güzel bir konumuz var aslında.
Evet, evet.
Konuya geçmeden önce biraz ben Uni Bielefeld hakkında konuşmak istiyorum. Uni Bielefeld'i biraz tanıtalım insanlara.
Lütfen. Hı hı.
Arkadaşlar Uni Bielefeld e, Kuzey Vestfalya eyaletinin, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin yine kuzeyinde bulunan <laughs> Bielefeld şehrinin e, aslında büyük bir üniversitesi.
Hı hı. Evet.
Yani yirmi dört bin öğrencisi var. Tabii ki Ruhr Üniversitesi'ne kıyaslarsak çok da büyük değil. Ruhr Üniversitesi'nin yarısı kadar bir öğrenci potansiyeli var buranın.
Hadi ya.
Evet, kırk dört bin.
Orada kaç bindi? Çokmuş. <laughs>
Burada şöyle bir ilginç bir detay var arkadaşlar. yirmi dört bin öğrencinin on dört bini kadın.
Evet. Bunu ben de ilk defa senden duydum bu arada.
Bu detay benim çok hoşuma gitti açıkçası.
E, Bence de ilginç ya. Hani kadınları e, her yerde daha çok görmek istiyoruz.
Evet, kesinlikle.
Üniversite hani e, üniversite açısından da kadınların çok olması bence güzel bir şey.
Aynen, kesinlikle ben de katılıyorum. Kadınlara zaten bir pozitif ayrımcılık olmalı bence. Özellikle Türkiye'den gelen öğrenci arkadaşlarımız için.
Aynen.
Keşke olabilse ama e, burası biraz da Almanya arkadaşlar. Kuralların standart olduğu bir yerdeyiz.
<laughs> Evet.
E, üniversite hakkında konuşurken hemen devam edelim. Şöyle de bir bilgi var. Yaklaşık iki bine yakın yurt dışından gelen öğrencisi var buranın.
Hı hı.
E, Türkiye'den gelen öğrenci arkadaşlarımız da var keza. Emre sen bir Hochschule'desin ama burada da var tanıdıklarım muhtemelen.
Çoğunlukta hatta bence. Var var, bayağı var. Hatta bir dil kursu var burada Uni Bielefeld'in. Orada dil öğrenmek isteyen öğrenciler bir e, tahtaya post-it yapıştırıyor. Hangi dili biliyorum ve hangi dili konuşmak istiyorum diye.
Hmm.
Ben de bu e, kervana katılmıştım zamanında ve şeyi görmüştüm. Çok fazla Türk öğrenci var ve hepsi Almanca ya da İngilizce öğrenmek istiyor vesaire.
Hmm.
Onun dışında hemen hemen her alanda e, Türk öğrencilere ya da Türkiye'den gelen öğrencilere diyeyim rastlamak mümkün.
E, mühendislikte de iyi aslında ama daha çok sözel bölümlerde, daha fazla bölümleri değil mi?
Aynen. Sosyal bilimlerde, özellikle sosyolojide ve psikoloji bölümlerinde e, bildiğim kadarıyla Almanya çapında bir üne sahip Bielefeld Üniversitesi.
Sosyal bilimlerde. Hı hı.
E, evet, doğru.
Evet arkadaşlar, yani genel olarak üniversite hakkında söyleyebileceklerimiz böyle. Ben daha önceki videoların bir tanesinde şöyle bir şey söylemiştim. Tabii ki e, bunu bir makaleden alarak söylüyoruz arkadaşlar, size kendi çıkarımımız falan değil. Bielefeld Üniversitesi iki bin on sekiz yılında Almanya'nın e, dizayn olarak tabii ki en böyle gri olarak adlandırılmış en içe kapanık üniversitelerinin bir tanesi. Hatta birinci sırasındaydı.
Evet, şu an zaten ara görüntüler falan girersin. Oldukça e, katılıyorum Emre'ye. Ya kötü bir değil tabii ki. Hani güzel, eyvallah, işimizi görüyor ama daha zevkli yerleştirebilmiş. Mesela ben bu konuda kendi üniversitemi Fachhochschule Bielefeld'i e, daha zevkli, daha inovatif buluyorum açıkçası.
Evet, Fachhochschule'ler daha sonradan yapıldığı için olabilir bence de.
Doğru. Hı hı.
Çok daha dizayna dikkat edilmiş arkadaşlar. Bochum'daki Fachhochschule de keza öyle. Çok e, çirkin bir yapısı yok ama Mesela e, Ruhr Üniversitesi'nde de yapılaşma bence çirkindi. Yani hani e, Türkiye'deki yüksek binalar, rezidanslar gibi yirmi kat üst üste bir tane okul sığdırmak yani çok da estetik açıdan güzel olmamıştı açıkçası.
Evet.
Ben öyle bulmuştum şahsen.
Katılıyorum kesinlikle ya. Yani ben de yatay şehirleşmeden yanayım. <laughs> Tabii şimdi hem Ruhr Üniversitesi için hem Bielefeld Üniversitesi için beton dedik. Biraz böyle hani daha güzel olsaydı dedik ama Ruhr Üniversitesi'nde karşı tarafı mesela full yeşillik, köylük bir alanda, ormanda.
Evet. Evet.
Keza şimdi e, kameranın arka tarafı da orman aslında burada da <laughs> yani. Onu da söylemek lazım. Burada şehirler e, ormanlarla iç içe şekilde dizayn edildiği için e, her açıdan güzel yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Bu benim aslında Almanya'nın ve Almanların en çok sevdiğim özelliği yeşile aşık bir millet diye tanımlayabilir miyiz?
Evet abi, yüzde yüz katılıyorum.
Doğru mu?
Hı hı.
Yeşile aşık bir millet arkadaşlar. Ee, bu yüzden doğasını çok seviyor, koruyorlar. İşte ee, sürekli bir ağaçlandırma, ağaç dikme falan fistan.
Hı hı.
Ee, oldukça seviyorum bu özelliklerini, samimi olmak gerekirse.
Kesinlikle katılıyorum. Şehirleşirken hani öylesine bina yapalım demiyorlar. Bir Alman arkadaşımdan bunu öğrendim bu arada. Bu gerçek bir bilgi. Burada bir ev inşa edeceksin diyelim. Belediye işte plan falan veriyorsun ya. Diyelim temel attın. Adamlar geliyormuş abi, santim santim bakıyorlarmış. Plana uydun mu diyor, bak santim santim. Otopark garajında e, yere döşeyeceğin taşı bile adamlar seçiyormuş. üç dört tane seçeneğin var.
Hı hı.
Şehrin mimarisine aykırı bir şey inşa edemiyorsun. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü günün sonunda bütünlük ortaya çıkıyor ve zevkli bir şehirleşme oluyor bence.
Evet, <clears throat> kesinlikle. Kesinlikle sana katılıyorum bu açıdan. Ee, zaten e, yaşadığım bölge için konuşayım. Hani başka bölgelerden çok aykırı bir şey çıkabilir. Evlerin boyları genelde bir standart boylarda oluyor.
Doğru.
Yani çok fazla böyle yani e, Türkiye'yle kıyaslamak istemiyorum ama böyle yani çok farklı şeyler yok hani.
Hı hı.
Hepsi eşit binalar. Yaklaşık olarak hepsi aynı boyuttalar.
Hı hı.
Ve burada mesela küçük şehirlerini, Almanya'nın küçük şehirlerini ben biraz daha çok seviyorum. Hani büyük şehirlere yakın olan böyle küçük şehirler var ya, Vorort dediklerimiz aynen.
Kesinlikle. Yüzde yüz katılıyorum. Aynen.
Orada mesela iki katlı evler falan hep böyle standart yapılmış. E, hepsi birbirine benziyor. Çok hoşuma gidiyor. O kadar çok böyle bir yerde yaşamayı çok istiyorum ya kendi adıma.
Evet, evet. Aynı şekilde düşünüyorum. Bir de kanka bence Alman'ın zengin de öyle bir hayat yaşıyor. Büyük şehre yakın, küçük bir şehirde müstakil bir evde yaşıyor mesela. Rahat, yeşillik içerisinde büyük şehrin curcunası yok. Ama yeri geldiğinde büyük şehir imkanlarından da yararlanabiliyor. Bence güzel bir <laughs> hayat yani.
Umarım arkadaşlar gelecek videoların bir tanesinde sizlere e, böyle bir evi detaylıca ya da böyle bir e, Vorort yani şehir, e, küçük şehri e, sizlere daha detaylı bir şekilde bir videoda gösterebiliriz diye umuyorum arkadaşlar.
Hı. Yeni ev aldığın zaman. Almanya'daki yeni evi.
Biraz hayallerimiz var. Var hayallerimiz. <laughs> Hayallerimiz var.
Var bir hayalimiz be.
Var bir hayalimiz. Bir de şey vardır ya usta, bizim hayalleri siyah poşete koyuyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse, konudan çok fazla çıkmadan ee, devam edelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar avantaj dezavantaj ikinci bölümüyle başlıyor.
Evet arkadaşlar, ilk bölümde hatırladığınız üzere Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde kıyaslamıştık.
Hı hı.
Artılarıyla eksileriyle size dilimiz döndüğünce bir şeyler vermeye çalıştık.
Evet.
E, şimdiki konumuz ne?
Neydi kanka? <laughs> Bir dakika dur, tam olarak ne demem lazım.
<laughs> Konumuz arkadaşlar en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi üniversite ile Hochschule'nin farkı ne?
Evet.
Hemen buna girelim. Ee, şimdi tabii ki burada avantaj dezavantajı genel olarak böyle üniversiteyi birimiz seçecek. Yani birimiz Hochschule'yi seçecek falan.
Hı hı.
Ee, ne, hangisini, hangisini seçmek istersin?
Bana hiç fark etmez. Tamam, sen Hochschule'yi seç. Yani orada okuyoruz ya, daha çok şey bulabilirsin diye.
Evet.
Sana iyilik yapıyorum ya.
Bu arada arkadaşlar teşekkür ederim.
<laughs>
Ev sahibi olarak bana bir öncelik verdi.
Eyvallah.
Ee, bu arada arkadaşlar her ikimiz de Hochschule'lerde okuyoruz. Üniversitelerden farkını hızlı bir şekilde görelim. Ee, nasıl başlayalım? Üniversiteden başlayalım, Hochschule'den mi?
Ee, istersen üniversiteden başlayalım ve ilk kriterimiz de e, öğrenci sayısı olabilir bence.
Evet.
Genelde üniversitelerde öğrenci sayısı fazla oluyor. Örneğin dediğin gibi Ruhr Üniversitesi'nde kırk bin küsür, burada yirmi beş bin civarında öğrenci var. Peki ya Hochschule'lerde durum nasıldır Emre? F A'da on üç on beş bin falan bu arada.
on beş güzel bir rakam. Ben bayağı küçük üniversiteye gidiyormuşum yani.
Evet. Ama yine de üniversiteden az tabii nüfus yani.
Tabii. Üniversiteden az arkadaşlar. Ee, belki Hochschule Bochum da seninkine yakındır. Tam emin değilim rakamsal olarak.
Olabilir. Hı hı.
Ama keza e, kesinlikle e, Emre'nin dediği doğru. Üniversitelerin öğrenci sayısı Hochschule'lere göre daha fazla. Burada bir parantez açalım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Almanya'nın en çok bilinen üniversitelerinden bir tanesi. Bu bölgenin ve Almanya'nın dünyada en çok tanınan üniversitelerinden bir tanesi aslında bir Hochschule. Rheinische, Westfälische, Technische Hochschule.
Technische Hochschule.
Burası bir Hochschule ama birçok üniversiteye göre daha büyük ve daha çok tanınmış bir Hochschule.
Evet, girmesi de zor bu arada. Ben de araştırmıştım. Ve dediğin gibi itibarı olan bir üniversite. Sadece Almanya çapında değil, Avrupa veya dünya çapında da iyi bir üniversite.
Kesinlikle. Dünyanın en iyi iki yüz üniversitesinin içerisinde diyebiliyorum.
Olabilir, evet. Hı hı.
İlk yüzde var mı bilmiyorum, emin değilim. Ama e, Aachen Üniversitesi'nin şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Teknik bir Hochschule. Mühendislik alanlarında arkadaşlar oldukça ünlü ve hatta o mühendislik alanlarında dünyada ilk elliye giren bölümleri var. Yani bu açıdan çok büyük bir, çok önemli bir üniversite.
Doğrudur. Hı hı.
Diyelim, üniversite, Hochschule kıyaslamalarına devam edelim. Sayılardan bahsettik şimdi. Bölüm sayılarından bahsedebiliriz. Bölüm sayıları da keza ona göre düşük.
Evet. Evet. Nüfus e, sınıf da aynı şekilde arkadaşlar. Mesela benim F A'da çok fazla böyle amfi ortamı yoktu. Tersine yirmi kişilik mesela sınıflar vardı. Daha böyle bir özel okul havası var açıkçası.
Evet.
Devlet okulu olmasına rağmen.
Ama üniversitelerde dediğimiz gibi nüfus çok yüksek olduğu için e, amfi ortamı, o klasik işte <laughs> yüzlerce iki yüz ya da o klasik e, iki yüz üç yüz kişilik sınıflar <laughs> bazen oluyor yani, onu görüyorum arkadaşlarımdan duyuyorum.
Evet. Evet. Ee, ben de keza e, Duisburg-Essen Üniversitesi'nde bir iki kez derse girmiştim arkadaşlar. Yani büyük amfilerin içerisinde hoca en önde mikrofonla konuşuyor. Biz arkadan dinlemeyi, not almaya çalışıyoruz falan.
Hı hı.
Hocaya soru sorma falan yani imkanı yok. Çok zor. Ders bitecek, bekleyeceksin. İşte diğer bekleyen arkadaşlarımız da var. Onların arasında sıyrılırsan kendi sorunu sorabileceksin. Böyle bir ortam var. Ama Hochschule'de bu durum nasıl?
Aynen.
Hochschule'de gayet normal bir şekilde hocayla aslında biraz da arkadaş ilişkisi var.
Evet, çok doğru.
En sevdiğim yönlerinden bir tanesi de bir arkadaş gibi sorabiliyorsun. Tabii ki çizgilerinizi bilerek e, sorularınızı sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha böyle bir aile ortamı var gibi hissettim ben açıkçası.
Evet, evet. Ben bunu e, lisansını okuduğum, lisans okuduğum üniversite olan Türk Alman Üniversitesi'nde hissetmiştim. Orası da e, nüfus olarak, e, yani öğrenci nüfusu açısından düşük bir üniversite. Çünkü amaç aslında e, nitelikli öğrenci yetiştirmek.
Evet.
Orada da dediğin gibi hocalarla çok daha rahat iletişim kurabiliyorsun. Çünkü zaten sınıf yirmi beş kişi mesela. Güzel oluyor bence. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi konuya başladık, devam ediyoruz. Belki aklınızda şöyle bir soru vardır. Ya Hochschule'nin tam olarak Türkçe karşılığı ne? Ne demek istiyorsunuz? Hochschule tam Türkçe karşılığı olarak uygulamalı e, bilimler okulu diye geçiyor. Doğru mudur?
Evet, uygulamalı Bilimler Üniversitesi aslında. Bazı arkadaşlar doğal olarak hani ilk başta şey diye düşünüyor. Hı, hoch yüksek demek, Schule de okul demek. O zaman yüksek okul mu diyor. Ama öyle bir durum yok.
Hı hı.
Ee, bunu ben F A'ya gidiyorum diye ya da işte Emre Hochschule'e gidiyor diye söylemiyoruz. Ee, denk arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Ee, bir şey daha diyecektim unuttum. Neyse bu yeterli.
E, bu arada arkadaşlar yani e, yanılıyorsam beni düzelt. Fachhochschule ile Hochschule arasında hiç hemen hemen hiçbir fark yok.
Hı hı.
Sadece isimsel olarak e, öyle başlamış, öyle devam etmiş diyelim.
Evet. Hı hı.
E, keza Emre'nin de az önce açıkladığı gibi arkadaşlar e, öyle üniversite, meslek yüksekokulu falan gibi bir ayrım değil ikisi de. İkisi de aynı şekilde üniversite. Hatta Fachhochschule'nin ya da Hochschule'nin bölümleri e, normal bachelor bölümleri arkadaşlar, lisans bölümleri bir semester daha fazla olabiliyor. Bunun detayına da birazdan gireriz.
Hı hı.
Genelde işte e, staj dediğimiz bir dönem oluyor. O, o yüzden bir semester ya da iki semester normal bir üniversiteye göre çok daha fazla eğitim görebiliyorsunuz burada. Diyelim arkadaşlar, bir sonrakine geçelim.
Evet, e, üniversitelerde dersler aslında teorik odaklıdır. Bu şu anlama geliyor. E, pek çok şey öğrenirsiniz. Amfide hocalar size gösterir ve sınava girersiniz. Bu şekilde.
Evet, kesinlikle aynı. Ee, kesinlikle ben Emre'ye katılıyorum arkadaşlar. Üniversiteler benim için, benim gördüğüm kadarıyla bunu söyleyeyim, daha çok bilim adamı yetiştirmeye yönelik.
kurulmuş.
Hı hı.
Bunun, buna göre programları dizayn edilmiş.
Evet. Evet.
Böyle bir içeriği var arkadaşlar.
Aslında akademisyen olmak istiyorsan mesela.
Aynen öyle. Ben bunu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Formda da sormuşsunuzdur atıyorum ya da X bir mecrada sormuşsunuzdur.
Hı hı.
Net bir şekilde söylüyorum. Eğer akademisyen olmak istiyorsanız, eğer doktora düşünüyorsanız direkt hiç düşünmeyin, üniversiteye gidin. Ama ben Almanya'da iş hayatına atılacağım diyorsanız ya da atıyorum geri dönüp Türkiye'de bir iş hayatına gireceğim diyorsanız benim için, yani bana göre kesinlikle Hochschule ya da Fachhochschule'yi seçmeniz gerekiyor.
Hı hı.
E, ders içerikleri dediğimiz gibi arkadaşlar e, üniversitelerde daha çok teorik olarak işleniyor ve Fachhochschule'lerde ise uygulamalı bir şekilde bizzat şu anda e, işte şu anda normal iş hayatında ne kullanılıyorsa o programı birebir size göstermeye yönelik bir içerikleri var arkadaşlar.
Evet. Evet. Mesela burada örnek vermem gerekirse kendimden. Bu dönem altı ders aldım. Bir tanesinden sadece dönem sonunda sınava girdim klasik olarak. Diğer beşini e, dönem ödevi yazdım ve grup çalışması da sunum hazırladık mesela.
Evet. Keza benimki de bu şekilde arkadaşlar. Hani dönemsel olarak beş dersim varsa ikisinden ya da üçünden sınava giriyorum.
Hı.
Ee, diğer kalanları e, Emre'nin de bahsettiği gibi Hausarbeit, yani dönem ödevlerimiz var. Onları teslim ederek, onların sunumları falan da oluyor tabii ki.
Evet, aynen. Hı hı.
Hani birkaç aşama oluyor. Böyle şey gibi düşünmeyin. Aa ne güzel yazıp geçiyorsunuz falan.
<laughs> Aynen.
Keşke öyle kolay olsaydı. Ama kesinlikle duyduğunuz gibi ya da tahmin ettiğiniz gibi değil. Onu söyleyeyim size samimi bir şekilde.
Aynen.
Hatta biz bir ara şey yapalım. Yine bir içeriğimizde e, tabii bu avantaj dezavantaja pek uymuyor ama bilgilendirici başka bir video içeriğinde şeyi anlatalım size. Hausarbeit nedir, nasıl yazılır, e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, böyle dilimiz döndüğünce bilgimiz dahilinde anlatalım. Burada doğma büyüme arkadaşlarımız e, neredeyse liseden başlıyorlar bunları öğrenmeye ve bizler buraya geldiğimizde öğreniyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden onlar kadar verimli olamayabiliyoruz.
Evet, evet doğru.
Çok büyük bir fark bu. Biz burada onu kapatmak için tabii çok çalışıyoruz falan. Aynı anca o şekilde onlara denk getirebiliyoruz. O yüzden e, sıkıntılı bir konu. Bunu da daha sonra bir ekstradan bir videoda anlatabiliriz.
Üniversite hocalarında akademik çalışmaya daha fazla rastlıyoruz geçmişlerinde.
Evet.
Ee, böyle bir avantaj olabiliyor. Peki e, Fachhochschule ya da Hochschule açısından bu durum nasıl?
E, Fachhochschule'de arkadaşlar profesörler ve hocalar e, şirketlere daha yakınlar. Ve bu da sizin için, kariyeriniz için bir avantaj olabilir.
Evet.
Sizi arkadaşlar profesörler ya da hocalarınız bir şirkete önerebilir, bir staj imkanı da sunabilir.
Evet.
E, bu da sizin kariyeriniz için çok böyle bir kilit nokta olabilir arkadaşlar. O yüzden bunları da göz önünde bulundurun Fachhochschule seçerken.
Evet, evet. Ya örneğin mesela yine kendi okuluma örnek vermem gerekirse hocalarımız özellikle buranın yerel şirketi olan Miele ile, yerel dedim ama global bir şirket tabii. <laughs> E, Miele ile çok yakın bağlar içerisindeler. Keza Doktor Ötker'le de aynı şekilde.
E, bu büyük iki şirketle e, Fachhochschule hocaları iletişim halinde oldukları için dediğin gibi belki de mezun olduktan sonra ya da mezun olmaya yakın sizi önerebilirler ve çok daha kolay iş bulabilirsiniz.
Kesinlikle. E şöyle de bir şey vardı arkadaşlar. Belki üniversitede böyle bir ders de olabilir. Çok emin değilim ama anlatmak istiyorum. Mesela derslerimizden birkaçı direkt e, büyük şirketlerin katılımıyla işleniyor. Hani iki haftada bir derslere konuk olarak e, konuk olarak arkadaşlar size bizzat oradaki iş hayatını anlatarak, hani öğrendiklerinizle e, iş hayatındakileri kombine ederek size bir bilgilendirme veriyorlar arkadaşlar.
Evet. Çok güzel bir nokta. Hı hı. Hı hı.
Her iki haftaya bir oluyor. E, ve çok daha sık şeyi görmüştüm ben Fachhochschule'de. Şirketlerin bireysel olarak gelip, tabii dersten ziyade bireysel olarak gelip kendilerini tanıttıkları, işte sizinle tanışma aşaması falan, e, tanışma günleri falan, kariyer günleri yaptıklarını hatırlıyorum.
Hı hı. Evet, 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 aynen. Hı hı.
Bu aşamada da sizin için bir artısı olabilir Fachhochschule ya da Hochschule seçmenin. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde. Mezun olan arkadaşlarımızın da en çok ifade ettiği gibi önemli olan mezuniyet, o diplomayı alabilmek. Daha sonrasında üniversitede Fachhochschule'den bitirmişsin.
Aynen. Hı.
Ee, bu açıkçası işverene göre değişebilir arkadaşlar. İşveren sonuç olarak onun işini ne kadar iyi yapabileceksin buna bakıyor masa başında.
Evet, evet, aynen.
Ee, geri kalan hepsi biraz da teferruatta kalıyor. Ama iki üniversiteyi de seçerken, iki üniversiteden bir tanesini seçerken lütfen bu ayrıntıları düşünün diyelim.
Evet. Ama günün sonunda Almanya'daki bence her üniversite o Alman standardını sunduğu için bence günün sonunda mutlu olacaksınızdır yani.
Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar. Yani bunu da şunu da söyleyelim. Ee, hani bu videodan böyle bir sonuç çıkarmayın. Üniversite Fachhochschule'ye göre daha zor ya da Fachhochschule üniversiteye göre daha kolay gibisinden bir şey yok. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ee, her ikisine de gitseniz, hangisine giderseniz gidin, kesinlikle Alman standartlarını göreceksiniz arkadaşlar. Bundan da emin olabilirsiniz.
Kesinlikle. <laughs>
Ee, diyelim avantaj ve dezavantajın bir bölümüne daha sonuna gelelim mi?
Evet. Bugün de arkadaşlar Bielefeld'deydik. Ee, bu sefer de Emre sevgili kardeşim benim yanıma geldi. Tekrardan çok teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir konuk ağırladın.
<laughs> Peki. Her zaman.
Genel olarak iyiydi. Ee, tabii ki yağmur, soğuk, bunlar bizim önleyebileceğimiz bir şeyler değil.
Evet, ilkbahar daha zevkli olacak.
Almanya'nın klasik. İlkbaharda bir daha gelelim buraya. Burada bir daha video çekeriz seninle birlikte. Ee, diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ee, bir sonraki avantaj, dezavantaj ya da başka bir içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.